Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi sınıf arkadaşımla versus atıyorum. Ee, sınıf arkadaşımın adı, oyun adı Türkoğlu. Gördüğünüz gibi böyle bir o daha on bir bin kupa ve ben yirmi bin yüz kupayım. Edgar'la e, en yakın zamanda yedi yüz elli kupa olacağım. Bu sezon olacağım. Kafama koydum. Video, videoya Video videoya başladı yazayım yani, neyse. Hadi şimdi bir V S'mizi basalım. Sınıf arkadaşımın adı Furkan bu arada. Ee, o Colt, ben Piper. Onda Piper olmadığı için ben öyle bir şey yapayım dedim de. Zaten ben Piper Pro'su olduğum için ee, şey yapıyorum. Kolayca yenerim yani. Ve arkadaşlar video çektiğim uygulamayı değiştirdim. Niye değiştirdim? Ee, o Mobizen'den falan sorun çıkıyordu. Mobizen gerçi sorun çıkartmıyordu da. Ben sıkıldım o Mobizen'den. Şimdi de daha iyisine geçtim. Ya oğlum sen Colt'sun, ben Piper. Nasıl öldürebilirim ki? Neyse ben. Ben pro olduğum için şöyle yirmi binim yani. Şimdi bu V S kaybedersem yirmi bin değilim diye sayacağım, neyse. Hadi bakalım. Ya dur ya. Ne yapıyorsun? Adam köşeye sıkıştırdı, öldürdü ya. Biliyordum onun orada olduğunu, o yüzden yürüyerek gittim. Şöyle şöyle zıpla. Gel. Aksesuarı şey. Ben de Colt al. Ben de Colt alsaydım belki yenerdim onu. Gel bakayım. Ya dur, öldüreceğim lan seni. Şöyle bir iki mermim dolsun. Ya oğlum aksesuarım bitti ya. Dur. Ya tüh be. Az daha alıyordum. Az daha alıyordum.
Hadi bakalım. Bakalım yine yazıyor imiş. Ve arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesi için ve sev videolarının daha çok gelmesi için bu videoya bir bence on on beş like falan demeyeceğim bu sefer. Bu videoya şey gelir. yedi sekiz like yedi sekiz like gelir ise yeni bir V S videosu gelecek. Hem de böyle grup şeklinde, yani takımlı şeklinde belki gelebilir. Ama belki diyorum. Belki kızlar versus erkekler yaparız. Belki e, erkekler versus şey futbolda yaparız. Belki erkek erkeğe. Neyse. Ama ikiye üç, ama ikiye iki, bir, bire bir, üçe üç. Hangisinden istiyorsanız yorumlara yazın. Aksesuarımı yine bastım ama. Şöyle ya oğlum senin sen sağ sol yapıyorsun, ne yapayım? Çok iyi. Sağ sollu. Dur be dur şöyle. Ama benim de nişancılığım iyiyim de. Ben bu nişancılığıma vurdum. Ha. Orada niye duruyorsun sen? Yani niye durma, duruyorsun? Amacın ne? Durma amacın. Şöyle. Aha. Böyle. Kolay. Ben saklanmam asla. Yani öyle kolay kolay saklanmam. Benim aksesuarım bitti ama yine de iyiyim. Keşke oyunun sesini açsaydım ya. Oyunun sesini kapatınca böyle bir sessizlik oldu. Ay, bir saniye şöyle bir tabletin sesini, neyse ya dur. Ben direkt saldırımı yapayım. Neredesin sen? Ama bu haksızlık gibi bir şey. Ben Piper'ım, o şey Colt. Ben de Colt alacağım şimdi. Colt versus Colt yapalım bir de. Şöyle oyunun sesini açayım önce. Aa, çok ses. Şöyle kısayım. Şöyle in. Tamam, kısacağım da. Tamamdır, kıstım.
Bir saniye arkadaşlar, ben videoyu durdurayım, konuşmalarımız bitsin, ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben de Colt alıyorum. Colt versus Colt dedim. Bakayım ne diyor. Şöyle ben bakayım. Sonra ben Piper'la olan hesabıma geçeyim, öyle diyor. Ama şimdi videonun e, süresi dolacak. Yani bir son bir iki el falan kaldı neredeyse. Ya seni ben şöyle, ya hayır ya, tüh. İ- İki eli e, Colt olduğu için karşımda karşımda Colt'un olduğu için kaybettim. O yüzden e, şöyle gel. Gel lan. Ya oğlum nasıl ya? Piper olsaydı vallahi yenerdim. Piper'ın olsaydı Furkan yenerdim seni. Piper'ın çıkınca Furkan'ın Piper çıkınca tekrardan e, V S atacağız ve onun e, o Piper'la olan hesabına geçer. Şimdi birazdan o Piper'la olan hesabına geçsin. Ben de öyle e, bir de öyle V S atalım. Son eli de öyle yapalım. Piper versus Piper. En azından bir eşitlik falan olsun. Ben Colt'u iyi oynayamıyorum ya. Hesaplaşmada falan bayağı iyi oynuyorum ama burada iyi değilim. Ha, öldürdüm. Ben saklanacağım vallahi, hiç de kusura bakmayın. Şurada saklanayım ben. Hayır. Ya nasıl ya? Tüh. Yine yenildik. Neyse, bu bundan sonraki V S'yi o diğer hesabına geçsin, öyle atarız. Evet arkadaşlar, o şimdi Piper'ın olan hesabına geçti. Ee, şimdi gelelim şöyle. Ben Piper'ı da alırım. Her türlü alırım. İki el atacağız son.
İki olan kazanır. Ben ilk iki yere de alırım bence. Çünkü bayağı iyiyim Piper'da dedim de bir öldüremedim şunu. Hop. Hadi. Onu vurdum en azından aksesuarımla. Nereye kaçtın sen? Ya oha ya. Nasıl ya? Bu V S kaybettik ya. Tamam. Oh geber. <laughs> Buna da Piper e, Enes Show. Enes Piper Show. Bu V S'yi, bu Piper V S'sini kaybetmeyeceğim asla. Çünkü Piper'da iddialıyım. Hop. Gel bakayım şöyle. Aha aldım. Ben şimdi pusmayacağım ama saldırmayacağım da burada böyle duracağım. Ya da yok ya, pusayım hele. Hele. Hele bul bulabiliyorsan. Hele bul. Dedim de çüş. Ne ara buldun lan? Lan oğlum yavaş lan, sakin ol biraz. Ya tüh ya. Hadi ya, bu da son. Bu da son. İnşallah alırım. Hadi be. Ya ben Piper'da kazanırdım ya. Ben Piper'da kazanırdım. Elim ısınmadı. Şimdi ısındı ama elim. Tamam, al lan. Nasıl öldün? Nasılsın kardeş? Gel. Öf. Ve arkadaşlar ben bu videoyu montaj yapmadan yükleyeceğim, haberiniz olsun. Hop. Lan. Direkt yükleyeceğim çünkü zamanım e, zamanım yok beklemek için, neyse. Ya da montajlı da yükle, montaj yapıp da yükleyeceğim ya da. Ya oğlum vallahi söyleyeceğim ya.
Al lan. Daha gerçi bir dakika var. Gel sen şöyle. Aa, geberttim. Hadi lan. Aa tamam, işte bu. İki kişi de izliyor savaşımızı. Ben şöyle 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 kaçayım ha. Tamamdır. Salak gibi bastı. Lan oğlum. Lan. Hayır. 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 Piper'da kazanırdım. Kazanırdım. Elim alışsaydı kazanırdım. Arkadaşlar video bitti. Kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayınız. Böyle videoların daha çok gelmesi için e, bir sekiz like yapıştırın. Bir dahaki bölümü böyle gelsin.